X bir tam sayı olmak üzere üçüncü yüzyılda doğan bir kişi x küp yılında iki x yaşında olduğuna göre bu kişi hangi yıl doğmuştur? Güzel, farklı bir soru değil mi? Hangi yıl doğmuştur? Örneğin arkadaşlar ben size şunu desem ki iki bin yirmi yılında yirmi yaşında olan bir kişi, iki bin yirmi yılında yirmi yaşında olan bir kişi hangi yıl doğmuştur? Dersiniz ki hocam iki bin yirmi eksi yirmi iki bin yılında doğmuştur. Doğru mu? Aynı mantıkla x küp yılında doğmuş, x küp yılında iki x yaşında ise x küp eksi iki x yılında doğmuştur. Mantık bu. Burası doğum yılı. Bunu bulduk. Çok güzel. Şimdi gelelim üçüncü yüzyıl kavramına. üçüncü yüzyıl hangi tarihleri kapsar arkadaşlar? üç yüzden başlıyor değil mi? Gidiyor gidiyor üç yüz doksan dokuza kadar. Hemen geliyorum. üç yüzde, pardon çok özür diliyorum, üç yüzden değil iki yüzden başlıyor. Nereye kadar? Gidiyor gidiyor iki yüz doksan dokuza kadar. iki yüzüncü yüzyıl, iki yüzüncü yıl, iki yüz birinci yıl, iki yüz ikinci yıl, iki yüz üçüncü yıl böyle devam ediyor. Ta ki iki yüz doksan dokuza kadar. Şimdi benim doğum yılım neydi? X küp eksi iki x. Doğum yılı çünkü üçüncü yüzyılda doğmuş demiş. Bu aralıkta olmak zorunda. X küp eksi iki x aralığında olmak zorunda. Peki ben burada denklem, burada ne vereceğim değer? Değerler vermeye başlıyorum değil mi? Tutup denklem falan uğraşmıyorum. beş versem atıyorum. Denemek için beş verdim. beş küp eksi iki çarpı beş. beşin küpü yüz yirmi beş. iki kere beş on çıktığı zaman yüz on beş. Bu aralıkta oldu mu? Olmadı. altı verelim bakalım. altının küpü eksi iki çarpı altı nedir küpü? iki yüz on altı eksi on iki. Bakıyorum iki yüz dört yıl oldu. Doğru mu? Bir de yedi verelim. yedinin küpü eksi iki çarpı yedi. yedinin küpü nedir? kırk dokuz çarpı yedi iki yüz seksen üç yüz kırk üçtür. Doğru mu? yedinin küpü üç yüz kırk üçtür dedik. Şimdi eksi on dört o da eşittir üç yüz yirmi dokuz. Peki üç yüz yirmi dokuz bu aralığa uyuyor mu? Uymuyor. yüz on beş uyuyor mu? Uymuyor. Benim cevabım ne olacaktır bakın? iki yüz dört. Demek ki bu kişi iki yüz dört yılında doğmuş. Biz iki binli binlere alışmışız ya, iki yüz dört çok farklı geliyor. iki bin dört, bin dokuz yüz seksen beş bunu demeye alışmışız. iki yüz dört yılında doğmuştur, çok farklı geliyor. Mantığı anladık mı? Olayın mantığı bu. Doğum yılını buluyoruz. Doğum yılının hangi yüzyıl vermişse o aralıkta olmasını sağlayacağız.
üçüncü yüzyıl dediği için iki yüzden başladık. iki yüz ile iki yüz doksan dokuz arası. Atıyorum dördüncü yüzyıl deseydi dört yüz ile şey üç yüz ile üç yüz doksan dokuz. beşinci yüzyıl deseydi dört yüz ile dört yüz doksan dokuz. Anlatabildim mi? Şey bir eksiltin, onun gibi düşünebilirsiniz yani. Evet, bu sorunun mantığı da anlaşılmıştır diye umuyorum. X bir tam sayı olmak üzere ikinci yüzyılda doğan bir kişi X kare yılında dört x yaşında olduğuna göre bu kişinin doğum yılı en erken kaç olabilir? Şimdi doğum yılını bulalım öncelikle. X kare yılında dört x yaşında ise bunun doğum yılı x kare eksi dört x'ti. Doğru mu? Atıyorum iki bin yirmi yılında yirmi yaşındaysa iki bin yirmi eksi yirmi iki bin doğumluydu değil mi? Aynı mantık. Burası doğum yılı. Şunu belirtelim. Peki doğum yılı hangi aralıkta olacakmış? İkinci yüzyılda olacakmış. İkinci yüzyılın aralığı neydi? yüz küçük eşittir bakın ikinci yüzyıl. O da küçük eşittir yüz doksan dokuz. Yani bu kişi yüz yılında da doğmuş olabilir, yüz birde de olabilir, yüz ikide de olabilir, yüz beşte de olabilir. Anlaşıldı mı? İkinci yüzyıl yüzüncü yıldan başlıyor yüz doksan dokuzuncu yıla kadar. Hemen geliyorum yerine yazıyorum doğum tarihini. Doğum tarihi bu aralıkta olmalı. Çünkü ikinci yüzyılda doğdu dedi bize. Şimdi ben hangi değerleri versem? Diyorum ki on versem acaba x yerine on kare eksi dört çarpı on. O da eşittir onun karesi yüz eksi kırk altmış oldu. Küçük bir değer oldu. on iki versem acaba on ikinin karesi eksi dört çarpı on iki yüz kırk dört eksi kırk sekiz o da ne yaptı? doksan altı yaptı. Değil mi? kırk dört gitti doksan altı. Olmadı. on üçü verelim. Bakın bu aralığa denk gelmedi daha. Yani bunlar olmuyor. on üçün karesi eksi dört çarpı on üç. on üçün karesi yüz altmış dokuz. elli ikiyi çıkardığımız zaman ne yapar? yüz on yedi. Tamam, bu yılda doğmuş olabilir. En erken dediği için de cevabımız bu aslında. Ama biz soruyu daha iyi öğrenmek adına hangi yılla, hangi yıllarda doğmuş olabilir ona bakalım. on dördün karesi eksi dört çarpı on dört. Nedir on dördün karesi? yüz kırk değil mi? elli altı da ne yapar? yüz doksan altı. Eksi dört kere on dört elli altı eşittir bakın. yüz kırk yılında da doğmuş olabilir. Veya on beşin karesine bakalım. dört çarpı on beş iki yüz yirmi beş eksi altmış. O da eşittir yüz altmış beş. Bu da olabilir. Bakın kaç farklı e, yılda doğmuş olabilir diye bir soru da sorabilirdi. Bunları tek tek bulmamız gerekiyordu. on altının karesi eksi dört çarpı on altı. on altının karesi nedir? iki yüz elli altı eksi altmış dört. O da eşittir yüz doksan iki. Bu da olabilir. Acaba on yedide de olacak mı? on yedinin karesi eksi dört çarpı on yedi. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz eksi dört kere on sekiz yetmiş iki. on oldu. iki yüz on yedi. Bu olmuyor değil mi? Hangi yıllar olabilir? yüz on yedi, yüz kırk, yüz altmış beş ve yüz doksan iki. dört tane farklı yılda doğmuş olabilir. Ama bize dedi ki doğum yılı en erken kaç olabilir? En erken yüz on yedidir diyoruz. X bir tam sayı olmak üzere ikinci yüzyılda doğan bir kişi. İkinci yüzyıl dediğine göre doğum tarihi ne olabilir? yüz ile yüz doksan dokuz aralığında olabilir. İkinci yüzyıl burayı kapsıyor. yüz doksan dokuz yılı işte saat tam yirmi üç elli dokuza kadar olan süre. Tamam mı? Şimdi buradan x kare yılında beş x yaşında olduğuna göre bunun doğum tarihi nedir? Doğum tarihi. <laughs> Doğum tarihi nedir arkadaşlar bunun? X kareden beş x'i çıkaracağız değil mi? Bu örneğe alıştık. iki bin yirmi yılında yirmi yaşındaysa iki bin yirmi eksi yirmi iki bin doğumludur. Aynı mantık. Geldim buraya yazdım. Diyorum ki bunun doğum yılı olan x kare eksi beş x bu aralıkta olmalı. Hangi değerler alabilir? Kaç farklı değer alabilir dedi. Ben onla başlasam onun karesi yüz, beş kere on elli, elli çıkacak. Güzel bir değer çıkmıyor. on ikiden başlasam acaba yüksekten mi başlamış olurum? yüz kırk dört. Başlayalım on ikiden. on ikinin karesi beş çarpı on iki yüz kırk dört eksi altmış. Ne yaptı o da bakın. seksen dört mi yaptı? Evet, seksen dört yaptı. on üç verelim bakalım. on üçün karesi eksi beş çarpı on üç. yüz altmış dokuz eksi altmış beş ne yaptı o da? yüz dört. Tamam, burası oldu. Değil mi? Bu aralığa sığdı. on dördün karesi eksi beş çarpı on dört. Şimdi buna bakalım bir de. yüz doksan altı eksi beş kere on dört yetmiş. Çıkardığımız zaman yüz yirmi altı. Bu da oldu. Çok güzel. on beşe bakalım. on beşin karesi beş çarpı on beş. on beşin karesi iki yüz yirmi beşti. Eksi yetmiş beş. O da yüz elli çıktı. Bu da tamam. Dikkat edin, yirmiye kadar kareleri bilmemiz bizim için çok önemli. Sorularda zaman kazandırıyor. on altının karesi beş çarpı on altı. on altının karesi neydi? iki yüz elli altı. beş kere on altı seksen. Çıkardığımız zaman yüz yetmiş altı. Bu da çuk diye oturdu. on yedinin karesi eksi beş çarpı on yedi. on yedi yazabilirsek. on yedi.
Nedir bakın on yedinin karesi iki yüz seksen dokuzdur. Eksi beş kere on yedi seksen beş yaptı. Çıkardığımız zaman iki yüz dört. iki yüz dört yılda olmuyor bakın. Şu ikisi olmadı. Şu aradaki değerler oluyor bakın. yüz dört, yüz yirmi altı, yüz elli, yüz yetmiş altı. Doğum yılı bunun dört farklı değer alabilir diyoruz. Anlaşıldı mı? Kral bir soru.